Işık hızında günlük combo easter eggs'leri yayınlayan kanaldan merhabalar efendim. Hayırlı cumalarınız olsun. Bugün de 3 milyon değerindeki video ile birlikteyiz. İlk önce yumurtaları açacağız. Sonra da günlük kombomuzu birlikte alacağız. Canlarım, hem Rocky Rabbit hem Hamster'ın borsa listelemesiyle ilgili hangi borsayı seçmeliyiz, nasıl hareket etmeliyiz, bununla ilgili çok önemli bir video hazırlayındayız. Bunu kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone olup zil bildirimlerini açmayı unutma ki sen de ilk önce faydalan. Şimdi ilk yumurtamız ana ekrandayım. Şurada görüyorsunuz. Ayarlar butonu var. Üstüne tıkladım. Hemen sol üstte ilk yumurtam gizli. Üstüne tıklayınca alıyorum. Yumurtayı hiç bilmeyenler için söylüyorum. Üstüne tıklayınca yumurta alınır. İlk yumurtayı aldık. Madene geldik. Dövüşçünü yükselt kısmındayım. Ve biraz aşağı indiğimde dayanıklılık antrenmanı diyor. Üstüne tıkladım. Ve şurada hemen ikinci yumurtam gizli. Üstüne tıkladım. İkinci yumurtamı da aldım. Şansla doldum. Dövüşçünün girişim kısmına geldim. Biraz aşağı indiğimde sponsorluk anlaşmaları diyor. En sevdiğimiz. Şurada hemen ortada 3. yumurtam gizli. 1 milyonun cebime koyuyorum. Ve zaten bahsettiğim videolardan ilk önce YouTube'dan da önce faydalanmak istiyorsan da Telegram kanalımızı yukarı bağlantılara koydum. Oraya da gelmeyi unutma. İlk combo kartımız dövüşçünün talep et kısmındayım. Dövüşçünün talep et kısmında biraz aşağı indiğimizde egzersiz öncesi diyor, benim ilk combo kartım oldu, seçtim. İkinci combo kartım. Bu sefer de koçtayım. Koçun yükselt kısmında kombinasyon antrenmanı diyor, görüyorsunuz. Benim ikinci combo kartım oluyor. Üçüncü combo kartımsa koçun talep et kısmındayım. Ve biraz aşağı indiğimde motivasyon antrenmanları benim üçüncü combo kartım oluyor. Benimle birlikte 3 milyon kazananları aşağı yorumlarda görmek istiyorum.